Bu konuları konuşacağız. Eleman.net Genel Müdürü Özlem Demirci Duyarlar'la hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Önce taşeron işçi bu düzenlemeyle birlikte değişen şeyler olacaktır illaki.
Hı hı.
Tabii kamuda ama yine de özel şirket taşeronları da var. İş ilanlarında tabii herhalde vardır işte özel güvenlik şirketleri benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Nasıl bir etkilenme bekliyorsunuz, bekliyor musunuz?
Tabii ilk önce Başbakan'ın açıkladığı gibi kamuda bir değişiklik olacak. Özel şirketlerde dediğiniz gibi şu anda güvenlik sektörü en çok başvuru yapılan ve en çok aday istihdam edilen sektör. İlerideki dönemde mutlaka özel güvenlik şirketlerinde de hizmet sektöründe etkileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü taşeron çalıştıran birçok güvenlik firması var ve hizmet verdikleri birçok büyük kurulum var. Mutlaka onları da etkileyecektir ama tabii ki yeni yasal düzenlemeler nasıl devam edecek, ne kadar bir süreç alacak bunu hep beraber izleyip göreceğiz.
İşveren tarafında da işte taşeron işçi geçince özel şirket tarafında bizim üzerimize yük binecek mi kafasında bir bugün Dünya Gazetesi'nde haber vardı, kafalarında böyle bir konu var ama siz de bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı, konuştunuz mu işverenlerle?
Daha açıkçası yapmadık ama daha önce yaptığımız bir taşeronla ilgili bir çalışma vardı işverenler tarafından. İşverenlerin %70'i aslında taşeron sisteme çok sıcak bakmıyor, çok sıcak karşılamıyorlar, kullanmak istemiyorlar. Çünkü taşeron sistemi kullanıldığı zaman biliyorsunuz onun hem artıları hem eksileri var. Özellikle iş güvenliği kısmında daha önce yaşanan kazalar, olaylar, tazminatlar ya da bu tarz konulardan dolayı işveren alt işverendense kendi işini kendi çalışanlarıyla yapmayı tercih ediyor. Ama tabii bu sektörlere göre de değişiyor. Özellikle inşaat sektörü taşeron çok kullanıyor. Çünkü orada riskler çok var. Ve orada daha çok taşeronla devam etmeyi düşünüyorlar. Ama dediğimiz gibi bizim yaptığımız araştırmada işverenlerin %70'i aslında bu sisteme çok sıcak bakmıyor. Çünkü riskler var. Her ne kadar çalışanın maliyeti daha da yüksek olsa kendi bünyelerinde çalıştırmak aslında iş güvenliği açısından daha avantajlı durumlar oluyor.
Konuma düşüyor.
Evet.
Şimdi biz de tabii Mart ayındayız. Sonuçta Mart ayı deyince Kadınlar Günü. Bunu daha önce de konuştuk, tartıştık.
Evet.
Bu kadın gücü, kadın istihdama katılma ve kadın iş gücünü dünya ortalamalarına bakıldığında Türkiye henüz geride.
Evet.
Evet, bu istihdama katılım oranlarında değişik rakamlar açıklanıyor. Örneğin istihdamda dünyada artışlar olursa kadın istihdamında 2,5 trilyon dolar bir ek katkı gelebilir dünya ekonomisinde deniliyor.
Hı.
Bayağı iddialı rakamlar. Türkiye için kadın iş gücüne katılım oranında artış yaşarsa hem büyümeye hem mevcut aile bütçesine katkısı bazında ne gibi etkileşim olabilir?
Hı hı.
Var mı böyle bir çalışmanız?
Var. Ben özellikle bizim Eleman.net'teki veriden size biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi 2015 yılına baktığımız zaman kadın aday sayısı, iş arayan sayısı 1 milyon 100 bin civarında. Yani bir önceki yıla göre baktığımız zaman %20 artmış durumda. Artık kadınlar iş gücüne katılıyor. Daha çok iş hayatında olmak istiyorlar. Bu da aslında sevindirici bir durum. Çünkü kadınların gerçekten dediğiniz gibi iş hayatında olmasıyla hem eve getirdikleri gelir, yaşam kalitesi, yaşam standartları daha da yükselecek. Hem de kadının hem sosyal hem de iş hayatındaki yeri, rolü çok daha farklı olacaktır. Ben de aynı görüşe katılıyorum. Yani kadınların daha çok iş Ortamında olması lazım. Daha önceki bir araştırmada baktığımız zaman özellikle evlilik ve doğum sonrası ne yazık ki 10 çalışan kadının 6 tanesi ya da 5 adeti geri dönmüyor. Bunlarla ilgili çözümler üretilebilirse, kadınların tekrar işe geri dönüş yapması sağlanabilirse, çocuklarla ilgili kreş veya evlilikten sonra nasıl çalışma hayatına geri dönmeleri ilgili kolaylıklar sağlanırsa kadınlar istihdama tekrar geri kazandırılabilir diye düşünüyorum.
Peki şimdi kadın istihdamında tabii kadınların öncelikle tercih ettiği sektörler mesela neler?
Evet, var.
Yani var mı?
Bununla da ilgili daha önce araştırmalar yaptık. Kadınlar en çok öğretmen olmak istiyor, eğitim sektöründe çalışmak istiyor.
Evet, onu evet duyuyoruz. Evet.
Hatta eşler de genelde yani erkekler de eşlerinin eğitim sektöründe ve öğretmenlik gibi meslekleri tercih etmesini istiyor. Dediğim gibi kadın adaylara baktığımız zaman ilk tercih eğitim, gıda, sağlık, hastane, tekstil diye devam ediyor. En çok başvuru yaptıkları pozisyonlarda öğretmenlik, muhasebe, satış temsilciliği, müşteri temsilciliği, sekreterlik olarak söyleyebilirim.
Daha agresif işlerde bulunmak istemiyorlar anladığımız kadarıyla, öyle mi?
Aslında okudukları bölüm, bitirdikleri üniversiteler çok önemli. Tabii ki mühendisler de var. Mühendislik bölümünü okuyan kadın sayısı erkeklere göre daha az olduğu için tabii ki baktığımız zaman ön plana çıkan pozisyonlarda daha çok muhasebeyi görüyoruz. Çünkü muhasebe artık kadınların son zamanlarda çok ilgisini çeken bir bölüm oldu. Genelde üniversitede tercih ediyorlar. Aynı zamanda satış, çünkü kadınların iletişim becerisi çok yüksek olduğu için satış bölümlerine de daha çok kadın adayları tercih ediyorlar. Kadınlar da genelde satış gibi, müşteri temsilciliği gibi, pazarlama gibi departmanlarda çalışmak istiyorlar.
Peki şimdi kadına tekrar döneceğim ama şimdi güvenlikte iş ilanları arttı dedik.
Evet.
Burada terör olayları, perakende sektöründeki büyüme ve site yaşantısı gibi faktörler gibi bazı detaylar görüyorum.
Hı hı.
Oransal bazda bakıldığında şimdi mesela terör olayları veya işte perakende sektöründeki büyüme veya Türkiye büyümesi veya işte konut ve inşaat piyasasının siteleşmesi durumunda gibi sebeplerin dışında sebep var mı? Oranlarsak nasıl bir oran var bunların etkileri terörde, perakendede veya inşaat sektöründe?
Şimdi zaten bu terörden dolayı son 3 ayda ciddi anlamda bir artış var. Hem güvenlik sektöründeki ilan sayılarına baktığımız zaman, çünkü bizdeki sitedeki şeylere bakmamız lazım, verilere bakmamız lazım Eleman.net'teki. Hem ilan sayısında hem de adayların başvuru sayısında ciddi anlamda bir artış var. Çünkü dediğiniz gibi hem terör hem konutların daha çok sitelerin oluşması, özel güvenliklerin, işte okulların, artık her alanda özel güvenliğe ihtiyaç var. Bundan dolayı yeni açılan firma sayısı da artıyor ve adayların da tercih ettiği bir sektör oldu. Çünkü daha kolay işe girebiliyorlar. Çünkü güvenlik görevlisi olması için özel kurslara, dershanelere gidip 2-3 aylık bir eğitimle güvenlik elemanı kartı aldıktan sonra bu tarz şirketlere başvuru yapıp çok hızlı bir şekilde aslında işe giriş yapabiliyorlar. Baktığımız zaman daha çok %70'in lise mezunu olduğunu görüyoruz güvenlik sektörü çalışanların. Lise mezunlarının çok hızlı işe giriş ve Bir an önce iş hayatına atılmaları, para kazanmaları için de onlar için güzel bir sektör ve güvenlik sektörü Türkiye'de ne yazık ki en <laughs> çok aranan, ihtiyaç duyulan sektör haline geldi. Yani şu anda biz ilanlara ve sektörlere baktığımız zaman açık ara olarak güvenlik sektörü önde.
Peki Suriyeli ve mülteci, şimdi bu konu bayağı tabii ki tartışıyoruz zaten Avrupa ile kıyaslandığında bizde 3 milyon Suriyeli var, mülteci var.
Hı hı.
Bölge ülkelere bakıldığında belki Lübnan, Ürdün'de vardır ama onun dışında Avrupa'da böyle yoğun nüfusa sahip değiller. Ancak tabii Suriyeliler buraya mülteciler akın etti, evet, ama bir de tabii bakıyoruz ki Türk işçiyi çıkarıp Suriyeli işçi ile alan firmalar, özellikle hizmet sektöründe çok yoğun görüyoruz. Belki biraz vergiden kaçmak veya kaçak işçi çalıştırmak, kayıt dışı işçi da artışlar var.
Evet, kayıt dışı, evet.
Bilmiyorum işverenler nasıl bir vicdanla yapıyorlar.
Hı hı.
<laughs> Gerçekten bunu görünce üzülüyorum çünkü. Hem yarı paraya çalıştırıyorlar hem de kaçak işçi çalıştırıyorlar. Bu bağlamda Suriye meselesi ya da mülteci meselesi istihdama, iş gücüne artı eksi nasıl bir etki yarattı sizce?
Şimdi zaten aslında bu kayıt dışı çalışmalardan dolayı biliyorsunuz yeni bir yasa ile artık Suriyeli mültecilerin de iş hayatında olması için onların kayıt altına alınması ile ilgili bir çalışma yapılıyor. Şimdi biz de bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi çok düşük maaşlarla ve kayıt dışı çalıştırılıyor. Özellikle inşaat sektörü, fabrikalarda, üretim sektöründe çalışıyorlar. Bunun da tabii işveren şu şekilde açıklıyor. Biz bu işi yapacak ne yazık ki Türk vatandaşı bulamıyoruz. Ya maaşları beğenmiyorlar ya işi beğenmiyorlar. Ve biz burada işte Suriyelileri çalıştırıp bu işi çözmek istiyoruz gibi. Yeni alınacak kararlarla beraber, önlemlerle beraber artık kayıt altına alınacak. Asgari ücret minimum alacak. Ama tabii ki burada belli bir şeyler var, kurallar var. İşte Türk çalışanların %10'unu geçemeyecek bir kota koyulacak. Böylelikle aslında kayıt dışında önüne geçirilmiş olacak. Hem de Suriyeliler daha iyi, daha farklı pozisyonlarda çalışabilir. Mesela bizim Eleman.net'in verilerine baktığımız zaman 2900 aday var şu anda Suriye olarak iş arayan ve bunların %60'ı üniversite mezunu. Aslında eğitim seviyesi yüksek bir grup var ve iş arayarak özellikle inşaat sektörü, dış ticaret, eğitim sektörü, otomotiv sektörü gibi sektörlerde çalışmak istiyorlar. Çünkü eğitimlerini ilgili farklı pozisyonlarda değerlendirmek istiyorlar. Biz de bununla ilgili şöyle bir çalışma yapıyoruz altyapımızda. Genelde Suriyelilerin işte tabii ki Türkçesi ya da İngilizcesi daha az yeterli olduğu için Arapça altyapılı bir site oluşturuyoruz. Arapça özgeçmişlerini oluşturacaklar ve böylelikle başvurularını takip edebilecekler. İlanları Arapça görecekler. Aynı zamanda işveren de Arapça olan CV'leri Türkçe görebilecek. Onları uygun pozisyonlara yerleştirebilecek.
Peki dil sorunu nasıl çözülecek bu noktada?
Orada bir şey yapacağız, translate yapacağız. Yani orada Arapça her şey olacak. Alt sitede aday Arapça ilanları görecek, başvurusunu yapacak, CV'si komple Arapça olacak.
Hayır, işe girdikten sonraki nasıl çözülmeye?
Tabii çünkü orada tabii mutlaka Arapça bilen istiyorlardır ama çoğu insan kaynakları departmanında çalışanlar Arapça bilmediği için Mutlaka Türkçe olarak onları translate edecektir ama Arapça dil bilen, arayan şu anda birçok firma var.
Peki işverenler boyutunda Suriyeli ya da mülteci çalışan isteyenlerde ilan sayısı nasıl? Tamam, işveren Suriyeli arayan var, iş arayan ama diğer taraftan Arapça bilen ya da Suriye istihdam etmek isteyen.
Onda da artış var çünkü özellikle Arapça bilen müşteri temsilcisi şu anda ciddi olarak arayan firmalar var. Müşteri temsilcisi, sekreter, çağrı merkezi. Çünkü Orta Doğu'yla iş yapan birçok firma artık Arapça bilen de çalışan istiyor. Ve burada da Suriyelileri değerlendirmek ilk alternatif olabilir.
Burada peki maaş farklılıkları görebiliyor muyuz, görüyor muyuz Türklerle Suriyeliler arasında?
Tabii ki mutlaka olacaktır ama işte bu yeni yasayla beraber minimum asgari ücretli olacaktır. Çünkü dediğiniz gibi daha önce kayıt dışı çalıştıkları için çok çok az ücretlere çalışıyorlardı. Ama tabii ki kişinin yetkinliği, işte becerisi, daha önceki deneyimleri, üniversitesine göre mutlaka maaşları farklılık gösterecektir ama tabii ki bir Türk çalışanla aynı olacağını düşünmüyorum.
Son olarak son birkaç saniye ama ikame konusu nasıl olacak? Yani mesela şurada kaç kişi dediniz Suriyeli? 3900.
2900 kişi.
3000 tane ayrı istihdam edilecek nüfus çıkmış oldu.
Evet.
Dolayısıyla 3000 Türk mü burada egale oldu? Yani onun yerine mi ikame edilecek? Yoksa ayrı bir Arapça bilen ayrı bir piyasa mı oluştu?
Şimdi ayrı bir piyasada oluştu ama tabii ikame edilecek de pozisyonlarda olacak. Ama tabii dediğim gibi burada %10 kotası var. Yani bir firmada 100 kişi çalışıyorsa sadece maksimum 10 kişi Suriyeli çalıştırma hakkı olacak. Eğer firmanın çalışan sayısı 10 kişinin altındaysa sadece bir Suriyeli çalıştırma hakkı var.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Önemli konulara araştırmalarınız var gerçekten. Önümüzdeki süreçte de artık bu konulara biz çok çok da <laughs> konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Özlem Hanım teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, Eleman.net Genel Müdürü Özlem Demirci Duyarlar'a çok teşekkür ediyoruz bu noktada. Hemen söyleyelim rakamları da size. 81.593 %0.29 artı ve dolar 2.87, euro 3.21 seviyesinde. Kahve molasının sonuna geldik. Akşam saat 20.10'da 24'te görüşmek üzere.